Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesiyle beraber Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden her zamanki gibi ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde ve yeni sezonda neler yaşanacak? Tülay ve Meltem gibi kötü karakterlerin yerine yeni karakterler dahil olacak mı? Geride bıraktığımız bölümlerden sonra Emir ve Savaş arasında geçen kötü olaylardan sonra yeni bölümlerde ve yeni sezonda neler yaşanmaya başlayacak? Ve son zamanlarda gündeme gelen Gülperi Yemin dizisinden ayrılacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuz sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve sizler de Gülperi olmaz ise bir Yemin dizisi olmaz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay gibi kötü karakterlerin yüzünden ortalığın her zamanki gibi karışmaya başladığı Yemin dizisi sezon finaline doğru Tülay Yemin dizisine veda ederken yeni sezonda Tülay gibi kötü karakterler yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber Masal da Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber arkadaşlar yeni karakterlerin biri Kemal ve Narin'le uğraşırken diğer taraftan Tülay'ın ayrılmasıyla beraber Tülay'ın yerine gelecek karakter ise Gülperi ve Emir'le uğraşmaya devam edecektir. Bu karakterler ortalığı yeniden karıştırmaya devam ederken güzel bölümler de bir taraftan yaşanmaya başlayacak arkadaşlar. Yemin dizisi yeni sezonda Masal Yemin dizisine veda ederken güzel haberlerden biri ise Kemal ve Narin bir bebek sahibi olacaktır arkadaşlar. Ve bununla beraber ise Savaş da Yemin dizisine devam ederken Savaş ve Oya arasında yine güzel bölümler yaşanmaya başlayacak. Ve Gülperi de yeni sezona Yemin dizisine devam edecektir arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.